Ay böyle elim boş geldim, kusura bakmayın çocuklar, ablam acele ettirince...
Aşk olsun Gülnaz abla. Aa, biz senden hediye mi bekliyoruz?
Ne demek?
Öyle şey mi olur?
Nazan Hanım yok mu?
Ha yok, o erkenden şirkete geçti. Ben de birazdan geçeceğim.
Çok iyi.
Ay anne bu arada sen dün dedin ya böyle arada çıkın bir hava alın, yürüyüş yapın falan diye. Bu sabah yürüyüş yaptık Bora'yla Boğaz'da ve o kadar iyi geldi ki.
Çok güzel.
Vallahi çok iyi. Çok dedim size ben. Mis gibi bütün dertlerden, sıkıntılardan kurtulursunuz. Çıkın, her gün çıkın.
Evet, evet. Yağmur, çamur hiç fark etmiyor yani.
Yok canım.
Evet, evet. Ben müsaadenizle bir tuvalete gideyim. Ne de aşağıda yukarı.
Yukarıda Gülnaz abla, misafir tuvaleti koridorun tam karşısında.
Ha, hadi çık sen Gülnazcığım.
Tamam, tamam.
Evet.
Burası.
Ay.
Allah!
Gülnaz abla ne işin var burada?
Ve tuvaleti aradım. Aradım, aradım. Yanlış mı geldim?
Ha, misafir tuvaleti orada da önemli değil.
Ha, ben zaten hep böyle sağımı solumu, yerimi yönümü karıştırırım. Sağ sarımsak, sol sağ. O yüzden kusuruma bakma, olur mu?
Ha. Anladım, anladım da fırça.
Senin fırçan değil mi bu? Ya, senin fırçan. Boracığım, benim bir hastalığım var. Titizlik hastalığı. O kadar kötü oldum ki bak içeri girdim bir baktım o fayansların arası böyle kapkara olmuş. Kendimi böyle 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 kazırken buldum bununla.
Benim diş fırçamla.
Senin fırçan. Ben bunu atayım.
At tabii.
Ben bunu atayım, sen kusuruma bakma. Ama değişmek lazım. Sık sık değiş, olur mu? Sık değiş. Ha, öyle söyle. Sağlık için yani, anladın mı?